İzmir'e gidiyorum. Özkan karşımda. Ablanı da çok getirmeyi istedik buraya. Onunla da iletişim halinde olan, hatta bindi geldi gidiyor der diye uğraşan Özkan. Özkan merhaba. Sen İzmir'desin.
Evet, şu anda halen İzmir'deyiz. Dün akşam babayla yaptığımız yayından sonra babayı İstanbul'a gönderdiğimizde Melisa Hanım, yani Kadir'in ablası gelmeyi çok istiyordu. Çünkü iki gün önce telefona bağlanmış, kardeşiyle yaşamış olduğu özlemi dile getirmişti.
Hı hı.
Ama biz nedense iki gündür Melisa Hanım'ı bir türlü getiremedik. Şöyle ki Melisa Hanım önce kendisi gelmek istedi ve kendisinin ulaşımını sağladığımızda bir bahaneyle gelemediğini söyledi. Biz de dün İzmir'de olduğumuzu söylediğimizde bizimle gelmek istediğini beyan etti. Ve biz geç saatlere kadar kendisini bekledik. Bize bir konum attı. O konuma gittik, verdiği adreslere ulaştık ama nedense kendisi sabah 5'lere kadar bizi oyaladı ve daha sonra da telefonlarını kapattı.
Allah Allah.
Biz de bu olaya anlam veremedik. Çünkü kendisi çok istiyordu Kadir'le bir araya gelmek ve biz İzmir'de yaşamış olduğu mahalleye kadar, vermiş olduğu konuma kadar gittiğimiz halde bizden görüşmek istemedi ve dediğim gibi telefonları da kapattı.
Evet, Melisa konusu beni şaşırtıyor. İlk günde geldim geliyorum anneyle beraber çıkacağım dedi. Şu anda da yok. Kaç adres gezdiniz? Özkan?
Biz 3 adres gezdik. Gece 11 surlarında gece yarısı çıkmak istediğini söyledi ama saat 11-11.30'da bize bir konum attı ve bizi beklediğini söyledi. Biz o konuma gittiğimizde bir adres değildi aslında.
Anladım.
İzmir'in meydan noktası bir yerdi. Daha sonra kendisine zorla ulaştık. Çünkü aradığımızda telefonlarımızı açmıyordu. Kendisine mesaj yazarak atmış olduğu konumun uygun bir yer olmadığını, en azından bize bir sokak, cadde söylemesini rica ettik kendisinden. İkinci bir konum attığında yine İzmir Emniyet'te teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde o konum noktasını bulduk. Bir daha kendisine ulaşmaya çalıştık. Bize kendisinin o noktaya geleceğini söyledi ama yine gelmedi. Üçüncü konum attığında ki sabah artık 5'ti ve İzmir kazan biz kepçe nedense Melisa'yı arıyorduk. Halbuki Melisa Hanım bizle gelmek için mücadele veriyor. Biz İzmir'de onu bekliyoruz ama bizi İzmir'de dolaştırdı, dolaştırdı. Sabah 5 ve bir daha Melisa Hanım'dan da haber alamadık.
Ay sen de bugün İstanbul'a gelemedin bu yüzden. Gerçekten şimdi bak abla yok hani.
Evet, halen İzmir'de bekliyoruz.
Evet, normal şartlarda işte onu bulunduğu yerden, o konumdan, adresten alıp buraya getireceklerdi. Kardeşler buluşacaklardı. Ekip de İzmir'den dönmüş olacaktı. Şimdi mecburen Özkanlar orada kaldı. Bu gece yola çıkacaklar. Öncelikle niye gelmediğini ben bilmiyorum ve merak da ediyorum. Aslında seninle bir arada olmayı çok arzu ediyordu ama bu sürekli o kedi fare oyununu çok çözebilmiş değiliz. Siz kızınız Melisa'yı hiç gördünüz mü? Canlı canlı.
Yok.
2012 yılında anne ile ilk kez bir araya geliyorlar. Daha sonraki yıllarda babam kim, nerede yaşar, ne yapar diye sizi sorguladı mı? Yani merak etti mi?
Hiç etmedim.
Hiç etmedi. Hiç yüz yüze geldiniz mi?
Gelmedik.
Hiçbir koşulda bir araya gelmediniz. Canlı gördüğünüz, tekrar soruyorum, tek çocuğunuz Kadir mi?
Evet.
Diğerleri sizinle kesinlikle görüşmeyi reddettiler o zaman.
Bence görmek istemediler ve gelmek istemediler.
Annem bunu nasıl anlatıyor?
Konuşmadık.
Diğerlerinin neden reddettiğini mesela mutlaka hani sen de reddettin bak diğer kardeşlerin de onunla görüşmüyor açıklaması nasıl yapıyor?
Bunu kendisine sorun.
Hı?
Böyle bir konuşma geçmedi aramızda. Bunu kendisine sormanızı isterim. Ondan duyalım.
Hikmet Bey bugün Kadir çıkıp özür diledi ya dedi, dün dedi hiç tanımadığım bir adam benim babam ama sert bir üslupla yaklaştım. Bugün daha yumuşak davranacağım dedi. Bu hoşunuza gitti mi?
Normaldir ya.
Ha?
Normaldir.
Normaldir. Siz o çocuklarınızı aramak için herhangi bir televizyon programına katıldınız mı?
Yok.
Katılmadınız. Böyle bir arayışınız, girişiminiz oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Sizleri, yani aslında sizi bulmalarını istediniz mi, istemediniz mi? Ben sanki...
İstemedim.
Heh.
İstemedim.
Neden?
Hazır değildim.
Soracakları sorulardan mı korktuğunuz için?
Soru, yaşam tarzı, maddiyat, bunlar önemli yani.
Yani sizden bir beklentileri olur diye mi?
Ya beklentisi olsun olmasın. Ben hazır değilim o durumda.
Siz hazır değildiniz.
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum.
Önemli olan bu.
Tabii.
Ben buraya <clears throat> sizi tanımak için geldim. Herhangi bir beklentim, maddiyat değil, manevi.
Biliyorum ben.
Hani asla ben para için buralara kadar gelmem. Bu ekranlara çıkmam. Bu kadar çabayı çekmem. Benim zaten durumum iyi. Çok şükür. Allah olmayanlara da yardımcı olsun.
Amin.
Hani sizden bir beklentim maddiyat değil.
Yanlış anladın sen.
Yok. Bazı insanlar şimdi söyleyebilirler. Ben söylemek istedim. Gene bilinsin.
Yok, böyle bir düşüncen oldu. Ben sadece Hikmet Bey tarafından ya şimdi bak ortaya çıkarlarsa bir beklentileri olur. Ben bunları yerine getiremem. Geçmişte yapamadım, şimdi hiç yapamam. Daha çok mahcup olabilirim düşüncesi mi var acaba diye düşündüm.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öyle bir şeyi var. Hani ben tekrar zaten hayatımı bir türlü kuramadım. Kuramadığım için de yine bir şey yapamam üzüntüsünü mü yaşıyor acaba? Ama yine de insanın yaşı değil, yani yaşının küçük olması değil, düşüncelerinin ve kalbinin büyük olması çok önemli.
Baş önemli. Yaşadıkları.
Kadir bunu bir kere daha bugün bize gösterdi. Babaya o saygıyı, hürmeti de gösterdi. İnşallah bundan sonra hayatında çok güzel şeyler olur. Mutlu, keyifli, sağlıklı, sıhhatli, en önceliğin ailenizle olacağınız bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.